Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte EA Sports FC 24 Mobile yeni güncelleme geldi. Öncelikle şöyle güncelleme ile gelen özelliklere bakacağız ve ondan sonra da güncellemeyi nasıl indirebilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Videonun sonunda da güncellemeyi nasıl indirebileceğine dair videoyu da bıraktım. Öncelikle şöyle yeni gelen bir özelliklere sizlerle birlikte bakmaya çalışacağız. Mobil platformda elinden geldiği kadar en iyi işlerle karşınızda olmaya çalışıyorum. Sizler de emeğimizin karşılığı olarak videomuzu like atıp kanalımıza halen daha abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gene şöyle arkadaşlar yeni gelen özelliklere bakalım. Şöyle bütün bölümlere gireceğim. Ben de yeni güncelledim. Preseason Beta'ya arkadaşlar Locker Room'a yeni özellikler geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Buraya mesela ilk girişte sizlere şöyle logolar vermeye başladı. Şu 4 logoyu yeni olarak bizlere verdi arkadaşlar. Haberiniz olsun. İlk girişte sizlere de ödül olarak verecek güncellemeyi yaptıktan sonra şöyle 4 tane ikonu bize verdi. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir bölüm gelmiş. Bu yoktu. Burada mesela 5 maç yaptıktan sonra forma alıyoruz galiba. Şöyle free diyelim ve şöyle Totti şeyi verdi bize, forması da buradan. Şöyle açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Totti 23 bizlere buradan bir tane forma verdi. Onun dışında arkadaşlar şöyle eğer ki ne diyor burada, bir tane oyuncunun rankını yükseltirsek de şöyle bizlere bir tane iron verecekmiş. Iron. Ondan sonra ayakkabı var arkadaşlar. Burada krampon var. Ondan sonra da burada emojiler var gördüğünüz gibi GG emojisinde bizlere buraya verecek arkadaşlar. Değişik yani, bir kit 5'te 1 diyor mesela. Lovers FC şeyi de var mesela. Complete 7 maç yaptıktan sonra da bunu verecek arkadaşlar. Burada 5 farklı forma alacağız. Haberiniz olsun. Şöyle kitimizi de göstereyim sizlere. Yeni formamız da şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten güzel diyebilirim. Şöyle onaylayalım arkadaşlar. Bununla oynayalım bir sürede. Onun dışında başka gösterebileceğim bir şey var mı? Yani o bölümden şu an ben o kadar maç yapmadığım için diğer bölümleri açamıyorum ama burada 5 farklı forma alacağız gibime geliyor arkadaşlar. Şöyle bir de inceleme şey yok ki. Bakalım yani başka ne var? 7 maç yaptıktan sonra bunu alacağız. Ondan sonra bir görev verecek. Onunla da diğer formaları falan almaya çalışacağız. Burada da yine top alacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da 5 farklı şey verecek bizlere. Burada da 5 farklı ayakkabı verecek. Burada da 6 farklı emoji vermiş olacak görevleri yaparak arkadaşlar bunları alacağız. Hatta şu ayakkabıyı alalım. Kramponu 5 gol at diyor galiba. Onu yapmışız. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi neon green yani yeşil bir ayakkabı burada almış olduk. Bunu da şöyle şey yapalım arkadaşlar. Onun dışında ne diyor? Şimdi 10 gol atarsam da şöyle white blue, mavi beyaz Erzurumspor. <laughs> Bunu belki alırız arkadaşlar. Öyle bir etkinlik gelmiş. Hızlı bir şekilde buradan da şöyle çıkalım arkadaşlar. Şu kulüp bölümüne gelelim.
Ayakkabımızı da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Nerede? Kramponumuzu da şöyle bir giydirelim. Konfi ama bu daha güzel değil mi ya? Aynen, bu daha güzel. Neyse, bunu takmayalım, boş verin. <laughs> Şöyle yani güncellemeyle birlikte şu anlık bunları görebiliyorum. Başka arkadaşlar böyle yenilik olan bir bölüm var mı? Bakmaya çalışıyorum ama pek göremedim. Challenge bölümünde değişiklikler var mı? Yine aynı görevler, aynı etkinlikler gibi gözüküyor. Challenge bölümünde herhangi bir değişiklik yok. Büyük ihtimalle sadece oraya gelen bir güncelleme. Store bölümünde şöyle bakalım arkadaşlar. Burada da yine bunlar var. Yani sadece o bölüme gelmiş galiba gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Gelin şöyle hızlı bir şekilde güncellemeyi nasıl indirebilirsiniz ona geçelim. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriş yapıyorsunuz ve Power VPN'i indiriyorsunuz. Zaten ismi burada yazıyor. Aynı şekilde yazın arkadaşlar ve bunu indirin. Power diye yazılıyor. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar içine giriş yapıyoruz ve bekleyelim şöyle yüklenmesin. Çarpıya basıp kapatıyoruz. Şöyle Select Region bölüm var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorsunuz. Optimal Server'ın yanındaki oka basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Free 2'ye gelip Kanada bölgesini seçiyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız şey yazmış işte ben de Free 2 bölümü kilitli falan filan diye yazanlar da olmuş arkadaşlar. Eğer kilitliyse Play Store'dan Kanada VPN de indirebilirsiniz. Kanada bölgesine bağlanan herhangi bir VPN'i indirmeniz yeterlidir arkadaşlar. Ondan sonra bunu böyle start tuşuna basıyoruz ve arkadaşlar bağlanmasını bekliyoruz. Reklam çıkıyor arada. O reklamı kapattıktan sonra şu an VPN'imiz bağlandı. Ondan sonra bunu alta alıyoruz. Play Store uygulamasının üzerine basılı tutup uygulama bilgileri diyoruz arkadaşlar. Depolama alanı ve ön bellek deyip depolama alanını temizle diyoruz ve tamam diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ise Play Store uygulamasına giriş yapıyoruz. Burada önemli olan nokta yeni bir mail hesabıyla giriş yapmanız. Eski bir mail hesabıyla giriş yaparsanız oyunu bulmaz arkadaşlar. O yüzden yeni açmış olduğunuz bir mail hesabıyla girmeniz sizler için daha önemli. Ben şu an eski mailimdeyim. O yüzden bir yeni mailime giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yeni mailimize giriş yaptık ve arama bölümüne gelip EA Sports FC yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu altta mobile beta yazıyor ve güncelle seçeneği bizlerde mevcut. Sizler indirmediyseniz sizler de direkt yükle yazar veya indir yazar arkadaşlar. Bizlerde olduğu için güncelle şeklinde geliyor. VPN'i kapatmıyorsunuz arkadaşlar ve güncelle diyorsunuz. Hemen şöyle tamam diyoruz arkadaşlar ve güncellemesini bekliyoruz arkadaşlar. Onun dışında şunu da söyleyeceğim. Oyuna ilk girişte mutlaka VPN'le giriş yapın ki herhangi bir sıkıntı almayın. Login failed hatası alabilirsiniz. Bunun sebebi arkadaşlar VPN'le girmemenizden kaynaklanıyor genellikle. O yüzden oyuna ilk girişte VPN'le girin. Ondan sonra oyuna giriş yapıp biraz oynadıktan sonra VPN'i kapatın arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte VPN'e gerek duymayacaksınız. VPN'i de telefonunuzdan silebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte EA Sports FC 24 Mobile Beta'yı telefona nasıl indirebileceğinizi göstermeye çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.